La ilahe illallah. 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 La ilahe.
Sorar mı da doğru yolu, sorar mı da doğru yolu? Çekere diyen bilir, çekere diyen bilir, eğlencesi
Hak Muhammedun Resulullah. El evvel Allah. Celle Celaluhu. Ahir Allah. Celle Celaluhu. Zahir Allah. Celle Celaluhu. Batın Allah. Celle Celaluhu. El Rahman Allah. Celle Celaluhu. El Rahim Allah. Celle Celaluhu. El Tevvab Allah. Celle Celaluhu. El Hafiz Allah. Celle Celaluhu. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Celle Celaluhu. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Celle Celaluhu. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Celle Celaluhu. Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Derde düşen divaneler, derde düşen divaneler, gelsin beraber yanalım. Allah Allah, gelsin bir hoşça dönelim.
Gel şeyhim gel, gel sen de yan. Gel şeyhim gel, gel sen de yan. Yaş yerine dökelim kan. Allah Allah, yaş yerine dökelim kan. Dost cemali isteyen can, dost cemali isteyen can, gelsin beraber yanalım. Allah Allah, gelsin beraber yanalım.
Aşkın ile aşıklar, aşıklar, hay hay aşıklar, yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçi aşkın şarabı, şarabı, hay hay şarabı, kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. Şol seni seven kişi, kişi, hay hay kişi, verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi, güneşi, hay hay güneşi, sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.
Celle Celaluhu Celle Şanı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Subhane Rabbiyel Aliyyül Alel Vehhab.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihi kerim. Fâlem ennehu lâ ilahe illallah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin illezî kâle fî hadis-i şerifi. Efdal zikri fâlem ennehu lâ ilahe illallah. Ve ala alihi ve ashabihi şaribine rahikal hakikati min cemi'a la ilahe illallah. Allahümme agris fi kalbi secereti la ilahe illallah. Ve agrik ruhu fi bahri marifetin la ilahe illallah. Ve edhir ala lisani yenabi hikmeti la ilahe illallah. Ve enşur ala veçhi berka nuri la ilahe illallah. Vahfazna ya Rab min küllü şekkin ve küfrin ve riyain ve min makril makirine ve hasadil hasadine ve adavetil muadine ve min şerri nefsin ve şeytanin ve dünyain ve hevain bi inayeti ve rigayeti ve hıfzi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ol meclisi zakiran ve matlubu aşkan olan Cenab-ı Rahman, bu meclisi şerifi cümlemiz hakkında bahisi kesreti aşk ve muhabbet ve istirak ve hayrat eyleye. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar.
Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Amin.
Vakti şerifler hayır ola.
Amin.
Hayırlar fethola.
Amin.
Şerler defola.
Amin.
Allahu Azim şanın ismiyle kalplerimiz tahir.
Amin.
Mütahir.
Amin.
Pak ola.
Amin.
Demler, safalar müjdat ola.
Amin.
Kulub-ı aşukan baküşadu handan ola.
Amin.
Demi Hazreti Mevlana.
Amin.
Cenab-ı Sırrı Şems-i Tebrizi.
Amin.
Kerem-i İmam Ali.
Amin.
Şefaat Muhammedur Resulullah Nebi.
El Fatiha ma salavat.
Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in maddi manevi dertlerine deva, maddi manevi hastalarına şifa, maddi manevi borçlarına eda, maddi manevi bermurad olanlar muratların hasıl olmasına vesile olması için hu diyelim.
El Fatiha ma salavat.
Amin.
Amin.